Merhaba sevgili akrepler. Özellikle iş hayatınızla ilgili yoğunluk yaşayabileceğiniz bir gündesiniz. Çeşitli seyahatler veya toplantılar yapabilir, iletişim ve haberleşme trafiği içine girebilirsiniz. İşler beklediğinizden de olumlu ilerleyebilir. Bugün 29 Temmuz 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay güne kararlı ve ciddi enerjiler veriyor. İş, görev ve sorumluluklar ön planda olabilir. Otorite kavramları, devlet ve bürokrasi ile ilgili işlerimiz olabilir. Kariyerimizle ilgili statü sahibi kişilerden bazı yardımlar almamız mümkün. Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken kemikler, eklemler, dişler ve cildimiz daha hassas olabilir. Akşam saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la kavuşacak. Duygusal baskı ve sıkıntı hissetmemiz mümkün. Tutku, hırs, şüphe ve kıskançlık gibi zorlayıcı duygulardan uzak durmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz